İşte Ütopya'da herkesin dinlenme vakti. <laughs> Benim içinse en uygun zaman. Aşkta ve savaşta kazanmak için her yolu denemek mübah demişler madem, biz de kazanmak için her yolu kullanacağız. <laughs> Bu mıknatısla biriken iyiliklerin bir kısmını emip iyiliklerin sayısını azaltacağım. Böylece Selena'yı içten içe yeneceğim. <laughs> Şşt, yavaş.
Kolay gelsin Hades. Bakıyorum işi iyice üç kağıta vurmuşsun.
Bütün lanetler üzerine yağsın Selena! Sen artık fazla oldun. Seni kendi ellerimle geberteceğim.
Daha yapacaklarım var Hades. Kötülere yenilmeyecek kadar iyi.
Güzel. Sandığımdan da iyiymişsin. Dişli rakipleri severim.
Ne oluyor burada? Burası kavga edilecek yer mi?
Hades sahtekarlık yaparken yakaladım Yüce Onos. Elindeki mıknatısla iyilikleri çekecekti.
Doğru mu bu Hades?
Yalan söylüyor. Kesinlikle yalan.
O zaman elindeki bu mıknatısın işi ne?
Aa, bu benim buzdolabı mıknatısım. <laughs> Bildiğimiz magnet Yüce Onos, tehlikesiz bir şey. Ben yapacağım kötülükleri unutmamak için kağıda yazıp bu mıknatısla yapıştırıyorum.
Bir yalan.
Bu kadar büyük buzdolabı mıknatısı mı olurmuş?
Benim buzdolabım çok büyük. Ben çok iştahlı biriyim. <laughs> Ne yapayım, çok yiyorum. Kötülük biraz acıktırıyor da. <laughs>
Hadi, hadi gidin kavganıza dünyada devam edin. Beni rahat bırakın, çalışacağım.
Tabii canım, burada bir uğraşacağım ama gider dünyada 3 tane kötü kazanırım, daha doğru.
Kazanamayacaksın Hades. Ne burada ne dünyada.
Vıcı vıcı vıcı, vıcı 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 vıcı.
Selena, Selena, Selena. Oh! Dikkat ettiysen sana eskisi gibi güzel masaj bile yapamıyorum hayatım. Ama ne yapayım, çok yoruluyorum. Senin şu üç küçük yaramazla sabahtan akşama kadar uğraşmak pestilimi çıkarıyor. Ah hayatım. Bu narin vücudum o kadar çok yıpranıyor ki.
Evde bütün işleri müstesna yapıyor. Sen nasıl bu kadar yoruluyorsun ben de onu anlamıyorum.
Biliyorum Ekrem'cim ama eskiden bu kadar çok yorulmuyordum ki. Şimdi senin üç küçük şirinenin yaramazlıklarıyla uğraşmak kolay mı sanıyorsun?
Onlar mı yaramaz? Yapma Allah aşkına Aslı, şaka yapıyorsun herhalde.
Hayır, şaka falan yapmıyorum. Ekroş'cum, Ekroş, bir fikrim var. Biz bu kızları diyorum. <laughs> Yatılı okula göndersek mi? Ha, ne dersin?
Ne münasebet. Nereden çıktı şimdi durup dururken bu yatılı okul fikri? Ayrıca lütfen bana ekroşleme, ağzın alışacak, başkalarının yanında da söyleyeceksin.
Aman tamam demem. Sen tabii rahatsın. Sabah gidiyorsun, akşam geliyorsun. Onların bütün yaramazlıklarıyla sabahtan akşama kadar ben uğraşıyorum.
Aslıcığım, bu yadigar çocukların sana ne zararı var? Gayet terbiyeli çocuklar. Bugüne kadar ben en ufak bir terbiyesizliklerini ve yaramazlıklarını görmedim.
Bir tek sen görmedin zaten.
Onlardan da bir tek sen şikayetçisin. Bak, hiçbir komşumuzdan bir şikayet gelmedi.
Aklını kullan Aslı. Komşuların bu çocuklardan şikayetçi olması lazım. Hı?
Ya demek komşulardan şikayet gelse o zaman başka türlü olacak ha? Güzel. Bunu öğrendiğim iyi oldu Ekroş'cum. Oh, içimden sana istediğim kadar Ekroş diyebiliyorum. Ekroş, Ekroş, Ekroş.
Onun için de bu yatılı okul fikrine sıcak bakmıyorum.
Göreceğiz. Kim bilir belki çok yakında fikrin değişebilir sevgili kocacığım. İyi geceler.